Antalya hakkında takip ediyor musunuz?
Ben ediyorum.
YouTube'u takip ediyor musunuz peki?
Gel.
Takipçilerimize bardak dağıtıyoruz.
Ne yapmam lazım? YouTube'a abone olmam.
Çaktırmadan abone olursunuz, ben şey yapayım.
Hemen şimdi.
<laughs> Evet, şimdi. Bakalım hemen kontrol edelim.
Antalya hakkında haberler.
Antalya hakkında. Evet, YouTube'da. En üstteki kanal. Bu değil. Bu Show ana haber.
O değil mi?
Yok, o değil.
Yanlış yere mi abone oldum?
Ya, yanlış yer oldu, yanlış yer oldu.
Aa, çekil buradan. Çık.
Şu en yukarıdaki kanal. Şu.
Tamam.
Hanımefendiye bir bardak hediye edelim. Şöyle takdim edeyim. Güle güle kullanın efendim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bunu yeni başladığım hastanemde hava atarken kullanacağım onu.
<laughs> Hayırlı olsun efendim.
<laughs> Yeni yıl kutlu olsun şimdiden.
İyi günler. Teşekkürler sizin de.
Yıllar, iyi yıllar.
Merhabalar. Takip ediyor musunuz Antalya hakkındayı? Bakalım hemen. YouTube'dan da takip ediyor musun?
Yok, hayır.
Takip edersen sana bir kupa hediye edeceğim. Yine Antalya hakkında. Şöyle takdim edeyim. Yeni yılın kutlu olsun. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Hemen bakalım takip ediyor musunuz YouTube'dan? YouTube'dan takip ediyormuşsunuz. Şu şekilde takdim edeyim efendim. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Antalya'mıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun size de.
Ha, abone olundu diyor.
Şöyle takdim edeyim. Güle güle kullanın. Yeni yılınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
YouTube'dan ediyor muyum bir bakayım.
Bakalım hemen.
Edersen verecek misiniz?
Evet.
Ah, bakın abone oluyor.
Şu şekilde takdim edeyim.
Oldu. Tamam.
Yeni yılınız kutlu olsun efendim. Güle güle kullanın.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Çakmak da alabilir miyiz eşime verirsen?
Tabii hemen. Şöyle iki tane vereyim hatta.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Bir tane de ben alayım çakmak.
Sağ olun.
Aman bu devrildi yalnız.
Teşekkürler.
YouTube'dan mı takip ediyorsun?
Evet, YouTube.
Antalya hakkında. Hakkında haberler falan var.
Yapınca çıkıyor en yukarıda. En yukarıdaki kanal.
Şu değil mi?
Evet. Bu şekilde takdim edeyim. Yeni yılınız kutlu olsun. Bir de çakmak vereyim size.
Thank you.
Teşekkürler.
İyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Merhaba. Antalya hakkında takip ediyor musunuz acaba?
Anlamadım.
Antalya hakkında takip ediyor musunuz?
Aha. Tamam. Do you speak English?
Do you follow about Antalya? It's a local...
No, I not follow.
Oh, okay, I understand. It's a local newspaper. It's like it's on social media.
Okay, I follow now. Follow.
We just started doing content for YouTube, and if you follow on YouTube as well, we would like to give you a small mug if you would like to.
Okay, show me.
We post daily news, things that are happening in Antalya. Yes, and we also have a YouTube channel that we just started.
What?
We just started a new YouTube channel with the same name as well. If you follow there as well, we would like to gift you a mug.
YouTube.
Yeah, one at the top. Thanks so much.
You're welcome.
Have a nice year.
Thank you.
You're welcome. Have a nice day.
Thank you. Wow.
Antalya hakkında takip ediyor musunuz?
Evet.
Takipçilerimize bardak dağıtıyoruz. YouTube kanalımız var. Haberiniz var mıydı?
YouTube kanalını takip etmiyoruz da normal Instagram'dan.
Anladım. YouTube kanalında takip ederseniz bardak hediye edebilirim.
İyi.
Bakalım hemen. Antalya hakkında. En yukarıdaki. Evet o.
Şu değil mi?
Şöyle takdim edeyim. Güle güle kullanın efendim.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler sizin de.
Yeni yılınız kutlu olsun. İyi günler.
Hoşçakalın, iyi günler.
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Antalya hakkında acaba takip ediyor musunuz? Takipçilerimize hediye dağıtıyoruz da.
Takip ediyoruz, evet.
YouTube hesabımızı açtık yakın zamanda. Yaklaşık bir ay oldu. YouTube için de içerik üretmeye başladık. İşte sokak röportajlarıdır ve işte böyle bardak hediyeleridir. Eğer takip ediyorsanız YouTube'dan da takip ederseniz size bardak hediye edelim.
Tamam. Tamam, takip ediyoruz hemen Antalya hakkında.
Aynen o. Şu şekilde takdim edeyim. Güle güle kullanın efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Merhabalar. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Antalya hakkında takip ediyor musunuz acaba? Takipçilerimize hediye dağıtıyoruz da. Kupa dağıtıyoruz, bardak.
Ediyoruz tabii, takip ediyoruz.
Ne yaparsak
YouTube'dan takip eden takipçilerimize
Ha, Instagram'dan olmuyor mu?
YouTube'dan şimdi takip ederseniz oluyor.
ederiz.
Olur, takip ederim.
Nasıl bir kupaymış?
Şimdi edelim.
Antalya hakkında.
Ama birkaç tane hakkında var. Bu asıl Antalya.
Bir de sen de bak da Antalya hakkında hangisi?
Şu YouTube'da bir tane var.
Ha, iyi.
Instagram'da yedek hesaplar var. Resmi olanı olan aktif bir şekilde kullanılıyor şu anda.
Ha, onu bayağı kullanıyoruz. Çok güzel bir hesap. Çok beğeniyoruz. Bu mu? Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Antalya hakkında haberler mi?
Antalya hakkında kanalına da ama haberleri yazınca da çıkıyor.
Evet. En çok orada takip ediyoruz Instagram'da valla.
Yine en yukarıda.
Bir de YouTube'da Antalya haberleri.
Şu.
Evet, şu şekilde size takdim edeyim.
Ay çok teşekkürler ya.
Buyurun. Bir tane de size vereyim.
Sağ olun.
Bu kadar kolay hediye hayatımda almamıştım.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
10.000 olan değil mi?
Evet, evet. Siz de istiyorsanız
Hemen takip ediyorum.
hemen bir bakalım.
Çok severim kupaları.
Aa, kupa varmış yani.
Hop.
Niye olmasın?
Şu şekilde takdim edeyim.
Teşekkür ederiz.
Yeni yılınız hatta şöyle bakayım. Bir tane kalmış. Oradan bir iki tane çakmak verebileceğim bana. Bir de çakmak hediye edelim.
Burada iki kişi çakmak lazım.
Çabuk beni çekin.
Tamam, bir tane daha lazım o zaman. Şunu şöyle bırakayım.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Yeni yılınız kutlu olsun.
Kolay gelsin.
Sizin de.
Eğer YouTube kullanıyorsanız ve YouTube'dan da abone olursanız size bir bardak kupa hediye etmek isterim.
Ha, yok.
En yukarıdaki. Şu şekilde takdim edeyim. Yeni yılınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Bize hediye dağıtıyoruz da kupa hediyesi veriyoruz. Eğer YouTube'dan da takip ederseniz size birer kupa hediye edelim.
YouTube'dan.
Hı hı.
Instagram'dan takip ediyorum galiba.
Eğer YouTube'dan da takip ederseniz şimdi size bir kupa hediye edeyim.
Burada da çalışmaz ki. Tamam.
Şu hesap.
Hı hı, takip ediyorum.
İstiyorsanız bir de şimdi YouTube'dan takip edin. Ben de size bir tane kupa hediye edeyim.
Peki.
Yine aynı isimle Antalya Hakkında.
Hangisi bu?
Şu da en yukarıdaki.
Şu mu? Hı.
Şu şekilde bir kupa takdim edeyim size. Güle güle kullanın.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Bir de çakmak vereyim eğer isterseniz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Çok sağ olun.
Nice senelere.